Arkadaşlar merhabalar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Bugün yine çok güzel iki tane geometri sorusuyla birlikteyiz arkadaşlar. Bu sorularda işte genellikle eşkenar üçgen tarzında altmış derecelerin olduğu üçgenler var. Hemen ilk sorumuza bakalım. Şimdi bu soruda arkadaşlar ne görüyoruz? altmış var, doksan var arkadaşlar. Açıortay verilmiş, dört dört verilmiş arkadaşlar. Şimdi aklıma ne geliyor? Mesela ilk aklıma gelenlerden bir tanesi şu. Bunu uzatsam hocam ne olur? Şu otuz altmış doksan üçgen olur mesela. otuzun karşısı dört, doksanın karşısı sekiz olur. altmışın karşısı işte dört kök üç olur. Mesela aklıma gelen ilk şey buydu. Burada ilerleyebilir miyim? İlerleyebilirim aslında. Biraz da denemem lazım, düşünmem lazım. Ama şu açıortayı benim kullanmam lazım. İsterseniz ona bakalım. İkinci olarak ona bakalım o zaman. Hem açıortay hem dik varsa arkadaşlar ne yapıyorduk biz? Kesinlikle yaki vardı. Bakın şu dik, bu da dik. Bunlar eşit olur. Şu parçalar da şuna eşit olur arkadaşlar. Şimdi ne yapayım? Bakın burada da buradan dik gelmiş A'dan C'ye. O zaman şu çizgiyi birleştireyim arkadaşlar. Ne oldu bakın bu durumda? E, bu da dik indi ve kenar ortayında işte dört dört oldu. Bu şekil bir deltoid oldu. Şunu E dersem eğer A B C E bir deltoid oldu. E hocam deltoidin özelliği neydi? Açıortay oluyor arkadaşlar hatırlarsanız. Şu açıyla şu açı eşit oluyor. Bunlar eşit zaten. Başka sembol koyalım. E hocam bakın burada asıl görmem gereken şey şu. Bu dörtler eşit oldu. Bu altmış ise bu da altmış oldu. Bu da altmış oldu. O eşkenar üçgen çıktı arkadaşlar. dört çıktı bakınız. Gördük. Şimdi ne yapacağım? Bana sorulan şey A C olduğu için A C'ye odaklanmam lazım. A C'yi bulmak için ne yapayım? Ee, bir dikineyim mi acaba? Veya ilk başta şu e, açıları bulayım. Bu doksan altmış arkadaşlar. Bunlar on beş on beş yaptı. on beşer derece. Arkadaşlar A C'yi doğrudan bulmak istiyorum. Bakın şıklarda da kökler var. Yani burada bir Pisagor olması gayet doğal. Şuradan dikineyim arkadaşım. Ne oldu? otuz otuz oldu şunlar. O halde şu açının tamamı kırk beş derece oldu. Bakınız. otuz otuz indiği için iki iki zaten bölmüştü. Şurası da iki kök üçtü. Bak ne oldu şimdi şu üçgene? Şu üçgene bakarsan bak ne oldu? kırk beş kırk beş doksan üçgen oldu. Demek ki şu açıda kırk beş dereceymiş. E kırk beşin karşısı iki kök üç arkadaşlar. doksanın karşısı kök iki katıdır. iki kök altıdır diyebilirim arkadaşlar. Sorumuzun cevabı bu şekilde olmalı arkadaşlar. Evet, ikinci soruya geçtim. İkinci soru çok güzel bir soru. Şimdi altmış derece verilmiş, eşitlik verilmiş arkadaşlar. on var, iki kök beş var. Şimdi öğrencilerle beraber çözerken öğrencileri izliyorum ben ne yapıyorlar diye. Öğrencinin aklına ilk gelen eşitlik var. Hemen şunu şöyle çiziyor. Ne oldu? Çizince ikizkenar üçgen oldu hocam. A A oldu. E altmışın bozmuş oldun. altmış eksi A oldu şurası. Şurası doksan eksi A oldu. Ne yapacaksın bundan sonra diyorum. Yapacak bir şey yok çünkü ikizkenarla alakalı bir şey kullanamıyorsun burada. Ve altmışı da bozdun, doksanı da bozmuş oldun. Yani bu çok mantıklı bir şey değil. Yani buradan dikinsen de çok da mantıklı bir şey gelmiyor. O halde burada ikizkenarı ilk başta geçiyorum. Başka ne yapabilirsin? E mesela hocam şimdi şunu şöyle uzatsam, uzatsam ne olur? E işte bir üçgen olur. Bu sefer şunlar eşit. Buna x desem bu da x olur. E ne yapayım? Şurada bir Pisagor yapayım mı? Yapabilirim burada Pisagor. Peki son ne yapacağım? Onu nasıl kullanacağım? İşte dikineyim. Ee, ne bileyim doksanın karşısı x'te şurası x bölü iki oldu. Şurası x kök üç bölü iki oldu. Bakın buradan da uğraşsak belki Pisagorlarla çıkartabiliriz. Şimdi bunun yerine çok daha farklı bir şey yapayım arkadaşlar. Şunu yapayım. Bakınız altmış var, eşitlik var. Ama bunu çizdiğim zaman altmış bozuluyor. O zaman ben buna eşit bir şey çizeyim arkadaşım. Bu buna eşit olsun. altmış, altmış, altmış. Ne oldu arkadaşlar? Eşkenar üçgen oldu. altmışın karşısında arkadaşlar iki K diyeyim. iki K, iki K, iki K dedim. Burası da iki K oldu. Neden iki K dedim? Çünkü şuradan şöyle dik indiğim vakit bu K K böldü. Bu da K kök üç oldu. Kesire bulaşmamış oldum. E şimdi ne yapayım? Bak şimdi ne yapacaksın? Diklik var. Diklik var arkadaşım. O zaman ben A'dan C'ye çizdiğim vakit ne olacak? A C uzunluğum benim ortak bir hipotenüsüm olacak. O halde A C'nin karesi eşittir diyeceğim. iki K'nın karesi artı iki kök beşin karesi. Aynı A C'nin karesi K kök üçün karesi artı şuranın karesi. E bunun tamamı ondu arkadaşlar. Şurası on eksi iki K'ydı. O zaman şu yeşil de şey yaptığım parça, çizdiğim parça on eksi K olacak. O zaman K kök üçün karesi ile on eksi K'nın karesi olacak. K kök üçün karesi üç K karedir. on eksi K'nın da parantez karesini alırsam yüz eksi yirmi K artı K kare yapar. Eşitse arkadaşlar bakınız üç K kare K kare daha dört K kare bunlar birbirini götürür arkadaşlar. O halde ne kaldı arkadaşlar? yirmi K eşittir seksenden K eşittir dört geldi. K'yı dört bulduktan sonra arkadaşlar zaten bize de iki K'yı soruyordu. Cevap sekiz olmalı. Yani bu soruda sana verilenlerden arkadaşlar en uygununu kullanıyorsun. Yani burada ikizkenarlık var, hemen şak bunu çizeyim demiyorsun. Çünkü çizdiğin vakit altmışı bozuyor. Mesela demek ki soruda da arkadaşlar ne yaptık? Hemen bir şey çizmedik. Hemen şunu çizmedik mesela demek ki soruda da arkadaşlar. Niye? Bu da işime yaramıyor çok fazla. Çünkü kırk beş kırk beş yapıyor, şu on beş yapıyor. Bakın uğraşsak, zorlasak farklı farklı yöntemlerden, trigonometriden falan da buluruz. Problem değil. Ama biz burada en kolayını görebilmemizin, görebilmek için uğraşıyoruz. Aşağı bugünkü sorularımız bunlardı. Hepinize iyi çalışmalar, kolay gelsin.